Herkese selam arkadaşlar, ben Niloya ve bugün yapacaklarım arkadaşlar aklınız bile alamaz arkadaşlar. Hadi bakalım, videoya geçmeden şu anda herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar, aramıza katılsın. Hadi bakalım, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tam tamına dört yüz bin abone olacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah videoyu beğenip kanalımıza da istediği bir şey gerçekleşir. Hadi bakalım, o yüzden arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Herkes arkadaşlar lütfen videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun, aramıza katılsın. Şimdi arkadaşlar burada bir tane adam var. Bak ben bu adamı öldüresim geliyor arkadaşlar. Öldüresim geliyor çünkü bütün e, inekleri, hayvanları, hayvanları hepsini arkadaşlar öldürüyor. E, idam idam ediyor arkadaşlar. Bu adam psikopat yani anlayacağınız. Şimdi şu adamın evine inelim bakalım. Arkadan arkadan gidelim arkadaşlar. Burada adam insan da öldürüyor. Arada bir insan da öldürüyor. Bakayım şöyle bir evde mi? İnşallah evde değildir arkadaşlar. Bakalım, Allah! Bir dakika lan, evde evde evde. Ne yapacağız oğlum, ne yapacağız? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bakayım şöyle bir. Aha ne yapıyor? <gasps> Lan beni gördü. Yüzde yüz beni gördü. Yüzde yüz beni gördü. Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım? Bir dakika bir dakika bir dakika, ne yapacağım? Hemen kaçmam lazım buradan. Hemen hemen. Yok bunu da kıramam ki. Bu taraftan geçersem görür. Allah gelecek abi, gelecek.
Lan oğlum bir dakika lan, bir şey vardı. Lan camdan az önce bir şey geçti. Yemin ederim ki bir şey geçti. Oğlum lan bahçeme giren kimse onu gebertmeyen adam değil. Oğlum onu gebertmeyen adam değil. Neyse hemen gidelim bakalım. Kim lan kim? Kim benim bahçeme girmeye cüret edebilir? Çık lan. Kim varsa çıksın. Bir dakika, kaçabilir. Kaçabilir kaçabilir. Çık lan. Bir dakika bir dakika. Buralardan bir yerde. Buralarda bir yerde. Neredesin lan, neredesin? Yemin ederim ki gördüm. Allah belanı versin ki gördüm. Lan ne gördüm lan az önce? Kedi miydi bir neydi o? Tamam, hayvan olursa daha iyi. Hem de hayvan öldürüyorum zaten. <laughs> Ha ha ha. Ben kötüyüm. Kötüsem Remiyim. Hadi bakalım şöyle gidelim bakalım. Ee, nerede nerede? Başka biri yok mu? Yok galiba ya. Halüsinasyon mu gördüm? Ne oldum ben ya? Ne oldum? Bir dakika bakayım şöyle be. Yok vallahi biri yok ya. Biri olsaydı zaten çıkardı. Ya yok, kimse benim evime giremez. Herkes namımı bilir buralarda. Neyse, inek postum da burada. Bütün hayvanları öldürüp inek postu yaptım. Şimdi ise insanları gebertip insan derisi yapacağım. Ha ha ha. Hemen şöyle gidelim bakalım. Oğlum çok güzel olacak, çok güzel. Hadi bakalım. Önüme çıkan kim varsa onu geberteceğim. Hadi bakalım, çıkabilen varsa çıksın. Ağzını bunu kıracağım. Zaten benim evime kimse giremez. Kapıyı kilitlemeye gerek yok. Hatta kapıyı keşke açık bıraksaydım ya. Neyse hadi bakalım, şöyle bir gidelim bakalım. Ne bulursam bulayım öldüreceğim. Aha! Domuz, gel bakayım buraya.
Arkadaşlar gitti sanırım. Bakayım şöyle bir. Abi çok fena korktum ya. Buralardaydı az önce. Oğlum beni arıyordu. Bulsaydı var ya gebertecekti. Vallahi bir şey de yapamazdım. Elinde yaymaya vardı adamın. Oğlum lan çok fena korktum ya. Bir dakika. Şuradan bir aşağı ineyim bakayım. Hop tamamdır. Kaçsak mı acaba ya? Arkadaşlar bu adam gerçekten çok tehlikeli bir adam. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ama yok yok, plandan vazgeçmek yok. Hadi bakalım şimdi şöyle bir geçelim bakalım. Hop tamamdır. Evinden ne alabiliriz acaba? Ne alabiliriz? Burada bir şey yok. Evet, ineklerine bakın arkadaşlar. Öldürdüğü ineklerden bir şeyler yapmış. <gasps> Ocakta inek minek var. Arkadaşlar şunlara bakın, tavuklar mavuklar. Oğlum var ya, bu adam çok kötü bir adam ya. Neyse hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle hop hadi bakalım. Şunları bir kazalım bakalım. Arkadaşlar işe koyulma zamanı geldi. Çünkü işe koyulmazsak bu adam insanları öldürdüğü gibi sıra bir gün bana da gelecek yani. Hop şöyle hadi bakalım. Hadi hop tamamdır arkadaşlar, güzel. Şuradan da bir inelim bakalım. Tamamdır. Şöyle hop tamam güzel. Arkadaşlar toplamda bayağı şey yaptık. Şimdi neredeyse bitirdik arkadaşlar. Trolü iyi izleyin. Adamı öldüreceğim birazdan ve siz bile arkadaşlar şaşıracaksınız. Efsane bir tuzak hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi adamın önüne çıksam beni öldürür. O yüzden önüne çıkmaya korktum yani. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Adama tuzak hazırlayacağım. Şunları da bir kazalım bakalım. Hadi abi çabuk çabuk çabuk. Adam her an gelebilir. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şu fanları şöyle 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 hepsini yerleştireceğim. Hop tamamdır arkadaşlar, güzel. Bayağı güzel. Şunu da arkadaşlar şu tarafa atalım. Ve buralara da arkadaşlar lav koyacağız tabii ki de. Şöyle her tarafa lav koyalım. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Her tarafa arkadaşlar lav koyalım ki e, bizim de işimize gelecek. Hop şöyle. Bir dakika şöyle yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar güzel de şöyle bir tam lav olmadı o. Neyse hadi bakalım. Şimdi şu suları koyacağım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Suları da aldık. Arkadaşlar şimdi trolümüz her şey hazır. Bir tek suları koymamız gerekiyor. Şöyle suları koyalım bakalım. Aa var ya, geldiği zaman yüzde yüz ölecek ya. yüzde yüz ölecek. Şu tarafa da şunu koyalım. Şu tarafa da şunu koyalım. Ve şu tarafa da şunu koyalım. Evet arkadaşlar kovalarımızı da şu tarafa attık mı? Okey, trolümüz hazır arkadaşlar. Ama bizim şöyle bir çıkmamız lazım. Hadi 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 arkadaşlar, hadi bakalım çıkabiliriz. Şöyle hop tamamdır. Evet buraya da arkadaşlar kendime önceden bir tane gizli oda yapmıştım. Onun kalıntıları. Evet şimdi arkadaşlar buralara neler koyacağız? Şalterler koyacağız. Hemen koymaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet arkadaşlar on iki tane koyduk. Şimdi bunlar arkadaşlar görüyorsunuz böyle çalışmıyor. Ben şuna bir bastım. Bir dakika yine çalışmıyor. Ya aslında çalışıyor ama böyle görünmüyor. Bakın götürüyor beni, görüyor musunuz? Abi nasıl göstersem bilmiyorum ama arkadaşlar orada bir fan sistemi var. Zaten bunun ismi de fan arkadaşlar. Fanlar çalışıyor yani bildiğiniz. Şöyle aa, hemen bir deneyelim mi? Şöyle bir deneyelim bakalım. Hop hadi bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle hızlıca bir şekilde bizi o tarafa getirtmeyecek. Ama ben tam ölecekken arkadaşlar ben ne yaptım? Hop şöyle bir Ender Pearl aldım ve Ender Pearl arkadaşlar Şu tarafa atacağım. Hadi bakalım. Hayır, atamadım ya. Abi neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz hemen şöyle bir çıkalım. Bir tane daha Ender Pearl'üm vardı. Hop arkadaşlar, hadi hadi hadi, hadi atmamız lazım bizim şu tarafa doğru. Hop şöyle. Hadi bakalım, attık. Evet arkadaşlar, kapıyı da kapattım. Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi yukarıya çıkıyoruz ve şunları arkadaşlar şöyle kapatıyoruz. Ama ondan önce şunu bir atayım. Tamamdır. Şunu da bir atayım. Tamamdır arkadaşlar, bütün görevimiz tamam. Evet, şu anda arkadaşlar adamın gelip şuraya düşmesini izleyeceğiz ve arkadaşlar adam burayı fark edemeyecek. Çünkü arkadaşlar anlaşılmaz ya, direkt adam evine girer yani. Hiç uğraşmaz arkadaşlar. Neyse, hadi bakalım şöyle bir geçelim bakalım. Nereye geçsek nereye geçsek. Heh tamam, şuradan bir yukarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, şuradan bir yukarıya çıktık. Ha, burası güzel arkadaşlar, şurayı da bir kıralım. Evet, adamın geldiğini buradan izleyeceğim ve abi düşünce var ya arkadaşlar, adamın tepkisini inanılmaz çok fazla merak ediyorum. Neyse hemen şu tarafa geçelim bakalım. Adamın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım abi gelince nasıl olacak arkadaşlar, bayağı heyecanlıyım. Neyse hadi bakalım şurayı bir eğilelim ve bekleyelim adamı. Ha ha ha.
Ulan var ya, bugün de kimseyi öldüremedim, kimseyi dövemedim. Ya biri var ya olsaydı şöyle, onu bir güzel pataklasaydım, şöyle ağzını bunu kırsaydım. Şu domuzu bir öldürelim bakalım. Geberin lan size, geberin, vallahi çıldıracağım ha. Bugün hiç adam yok piyasada ya, vallahi hiç adam yok. Bakayım şuralara buralara. Aa vallahi eve geldim, hiç adam yok, hiç adam yok. Bir dakika. <laughs> Orada biri var. Gel bakayım bu tarafa.
Şey, lütfen beni öldürme, lütfen beni öldürme, lütfen.
Aa sus bakalım. Çıkar çıkart paraları çıkart. Sende para da yoktur yalnız. Dur bakayım. Hop. <laughs> Oo bir de bana saldırıyor. En sevdiğimden. Hop şöyle karşılık veriyor. En sevdiğimden. Neyse. Hadi bakalım. Hemen şöyle gidelim bakalım. Hop hadi bakalım. Hadi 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 hemen ilerleyelim. En azından bir kişiyi öldürdüm ya. Vallahi rahatlıyorum. Yoksa rahatlayamıyorum yani. Oo şurada da koyunlar varmış. Hop hadi bakalım. Siz de öldün lan. Siz de ölün lan. Siz de ölün. Gidin lan buradan. Gidin. Tamam, bir tanesini öldürdüm. Ha tamam, uğraşmayacağım bunlarla ya. Hadi vallahi uğraşmayacağım diyorum da uğraşmamaktan da yapamıyorum. Neyse hadi bakalım. Şöyle bir gidelim bakalım. Vallahi var ya, evimi özlemişim. İğrenç evim benim, iğrenç evim. Seni çok özledim var ya. İlk defa bu kadar özledim ya. Neyse hemen eve girelim. Ne oluyor lan? Bir dakika oğlum, ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan oğlum burası neresi? Kim var lan orada? Lan lan. Bir dakika lan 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 lan. Çıkmam lazım buradan, çıkmam lazım. Oğlum var ya, bu tuzağı kim hazırladıysa kendi sonunu kendi elleriyle hazırlamış demektir. Lan şu tarafa geçmem lazım, şu tarafa. Oğlum fan sistemleri falan yapmış. Lan lava doğru gidiyorum, lava doğru. Hayır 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 hayır, hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum lütfen. Şöyle hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle hadi bakalım, hadi bakalım. Hayır hayır hayır. Lan oğlum ya, lan oğlum ya. Bir dakika, çıkamayacağım, çıkamayacağım, çıkamayacağım. Hayır hayır, düşeceğim vallahi, düşeceğim vallahi düşeceğim. Hayır bir dakika, çıkmam lazım buradan arkadaşlar, çıkmam lazım. Oğlum su beni itekliyor, hayır. Lan öleceğim lan, hayır hayır.
<laughs> Evet, o kadar herkese kötülük yapanın sonu bu olur. Evet, şöyle camlarını mamlarını kırayım. Evet, bu evde isteyen kişi yaşayabilir. Şöyle az kalsın ben de düşüyordum. Vallahi az kalsın ben de düşüyordum. Düşseydim çok komik olurdu ama neyse. Hemen şöyle bir çıkalım bakalım. Çok iyiydi arkadaşlar. Neyse, o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Çok güzel de bir ders olmuştur ona. Bir daha da böyle bir şey yapmaz diyeceğim de ahirette artık e, cayır cayır orada da yanacak. Hem dünyada yandı hem de burada orada yanacak. Neyse arkadaşlar, solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Solda kanalımız var arkadaşlar. Sağda bir tane videomuz var. Hadi bakalım. Herkes soldaki videoyu gitsin ve sağdan da kanalımıza abone olsun. Ee, bir şeyler yapın arkadaşlar. Siz oradan gidin. Bir şeyler yapın işte. Yorumlara ne bileyim bu videodan geldiğinizi falan yazarsanız. Hadi görüşürüz. Bye.